Bütün Türkiye canlı yayında sizin memleket sevginizi görüyor. Salihli'yi nasıl sevdiğinizi görüyor. Mazlum Nurlu'yu nasıl sevdiğinizi görüyor. Burada değerli ilçe başkanımız burada, il başkanımız burada, belediye başkanlarımız, Turgutlu'nun çalışkan başkanı Çetin Başkan burada, Besim Dutlulu burada, Alaşehir'in çalışkan başkanı Ahmet Öküzcüoğlu burada. Selendi Belediye Başkan adayımız burada. Ve Kula Belediye Başkan adayımız burada. Bu yağmur diyor bizim diyor parti sevgimizi, memleket sevgimizi, Mazlum Nurlu sevgimizi durdurmaz diyor. Mazlum Nurlu avukat ama aynı zamanda çiftçi. Onun gözü hep böyle rahmette, berekette. Geldik Salihli'ye, bereket yağdı. Mazlum Nurlu gelecek, Salihli bereketli olacak, zengin olacak, güçlü olacak. Salihli'de Mazlum Başkanı bir Nisan'da belediye başkanlığı koltuğuna oturtmaya var mıyız? Söz mü? Söz mü? Peki Ferdi Başkanı Büyükşehir Belediye Başkanı yapmaya var mıyız? Söz mü? Söz mü? O zaman size söz, Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanmayacaksınız. Su ucuzlayacak, ulaşım ucuzlayacak, hizmet gelecek, Salihli'nin yüzü gülecek. Büyük büyük mücadelelerin sonunda burada Manisa'da, memleketimde yağmurun altında size müjdeyi veriyorum. bir Nisan günü Salihli'de Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı var. Manisa'da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı var.
Anketler onu gösteriyor, sokak onu gösteriyor, heyecan onu gösteriyor. Artık bundan sonra hizmet sırası bu iki çalışkan başkanımıza geliyor. Onları çok seviyoruz. Son olarak daha fazla kimseyi üzmeden, ıslatmadan şunu söylemek isterim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak elbette partimize oy istiyoruz. Ama bu seçimde karşımızda Cumhur İttifakı var. Biz bir başımızayız diye kimse düşünmesin. Bizim de bir ittifakımız var. O ittifakın adı Türkiye İttifakı'dır. Renkleri ay yıldızlı al bayrağın renkleri kırmızıyla beyazdır. Milli takım gol atınca sevinen kim varsa bizim ittifakımızda. Filenin sultanları şampiyon olunca sevinen kim varsa bizim ittifakımızda. Salihli'yi sevenden, Türkiye'yi sevenden, vatanını, milletini, bayrağını sevenden Türkiye İttifakı'na destek bekliyoruz. Bakın, bakın yağmur durdu. Salihlililer buraya akıyor. Gelin, gelin, gelin. Ben sizinle gurur duyuyorum. Ben sizinle gurur duyuyorum. Bakın biraz önce Soma'da anlattım. Birileri Türkiye'nin en pahalı suyunu satacak, en pahalı ulaşımını yapacak. Sonra gidecekler, sonra gidecekler. Bir takım sosyal medya hesapları satın alacaklar. Oradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf söyleyecekler. Bizim milliyetçiliğimize, bizim vatanseverliğimize laf söyleyecekler. Yok efendim C H P gelirse beka sorunu olurmuş. Bakın buradan açıkça söylüyorum, açıkça. Bu ülke bir kere beka sorunu yaşadı. O beka sorununu yaşadığında ülke tek adamın hataları yüzünden Yedi devlet tarafından işgal edildi. Şimdi o zamanların tek adam rejimine özenenler işgal donanmasının önüne kırmızı halı seriyorlardı. Şimdi birileri onların peşinden gidiyor. Oysa bizim peşinden gittiğimiz işgal donanmasına bakıp da geldikleri gibi gidecekler diyordu. Geldikleri gibi gidecekler. Şimdi eğer bir gün yine bu ülkede beka sorunu olursa, gözlükler geldi şimdi görüyorum daha iyi. Siz de beni görüyor musunuz? Özgür Özel kardeşinizi seviyor musunuz? Ona güveniyor musunuz? Ben de size güveniyorum. Bu Salihli'yi alıyoruz, Manisa'yı alıyoruz. Çok çok net bir şey söyleyeyim. Günün biri gelir de bu ülkede yine bir beka sorunu olursa Tayyip Erdoğan çağırınca havaalanına koşturup kot üstüne perdelik kumaştan kefen giyenler değil, Çanakkale'de Conk Bayırı'nda dedeleri kefensiz yatanlar korur bu memleketi. Biraz önce Soma'da söyledim. Dedim ki bu ülke için canını verecek herkesten o istiyorum. Bir yandan da şunu söylüyorum. Biz hepimiz bu ülke için canımızı veririz. Ama Tayyip Erdoğan bu ülke için canını veren şehidin tabutunun ucundan tutacak. Bir elinde şehidin tabutu, bir elinde mikrofon, orada siyaset yapacak. Kerpiç, biriket bir ev, penceresiz camına naylon çekilmiş, oraya gidecek, siyaset yapacak. Sonra da üzerine bir kamuflaj, buraya Cumhurbaşkanlığı forsu, efendim Recep Tayyip Erdoğan'a kamuflaj ne de yakışmış, yedi tane gazete birden manşet atacak. Eğer bir kamuflaj bir Erdoğan'a yakışacaktıysa Bilal Erdoğan'a yakışaydı. Burak Erdoğan'a yakışaydı. Bunu söyleyip biz vatan severiz.
Biz vatanımızı severiz. Sizinkiler gibi bedelliyle, çürük raporuyla kaçmayız dedim. Diyorlar ki Özgür Özel bedelliden o istemedi mi? Ya o kanunun altında imzam var benim, imzam var, oyum var. Bedelli askerlik yapan da bu milletin evladıdır. Gidip normal askerlik yapan da evladıdır. Bir dil sürçmesinden siyaset çıkarmaya çalışan Erdoğan'a şunu söylüyorum. Sen kendi evladına çürük raporu alıyorsun da, bedelli yapıp askere yollamıyorsun da, başkasının gariban çocuğu üzerinden niye siyaset yapıyorsun? Onu soruyorum, onu. Bakın aşağıdan sesleniyor. Diyor ki Mazlum Başkan seninle gurur duyuyorum diyor. Mazlum Başkan belediyeye otursun. Salihli'nin sokaklarına çıksın. Görün bakalım Zeki Kayda gibi koltuğa mı gömülüyor, koşturuyor mu? Etrafını mı doyuruyor, garibanın mı karnını doyuruyor? Yandaşa mı hizmet ediyor, vatandaşa mı hizmet ediyor? Ben Mazlum Başkan'a güveniyorum. Ferdi kardeşimize güveniyorum. Ve sizden bir tek şey istiyorum. Onları seviyor musunuz? Tanıyor musunuz? Onları gidin anlatın. Ben, ben Ferdi Başkan'a kefilim. Siz de kefil olun. Ben Mazlum Başkan'a kefilim. Siz de kefil olun. Tanımayana tanıtın. Tanımayana tanıtın. Endişesi olana anlatın. Deyin ki Zeki Kayda gibi değil. Koluna gireriz. Odasının kapısını çalmadan açarız, çalmadan. Seçildiği gün kapıyı söktürme şovu yapanların yanına yanaşılmıyor. Kibirinden varılmıyor. Vatandaşın sesini duymuyorlar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanları halkçı belediyecilik yapmak için, dayanışma belediyeciliği için, vatandaşın her ihtiyacında yanında olmak için, hayatını kolaylaştırmak için geliyorlar. Geçmişte C H P gelirse sosyal yardımlar kesilir yalanı çöp oldu. İstanbul'da, Ankara'da Adana'da, Antalya'da yaptığımız sosyal yardımlar tam beş katına çıktı, beş katına. Bunun için geliyoruz Salihli'de de. Bunun için geliyoruz Büyükşehir'de de. Gençler, şimdi burada çok güzel bir grup genç var. Burada da Salihli'nin güzel insanları var. Biz Türkiye İttifakı'ndayız değil mi? Renklerimiz kırmızı beyaz değil mi? Şimdi gençler buradan kırmızı diyecek, siz cevap vereceksiniz. En büyük, en büyük, en büyük. Biz Türkiye İttifakı'yız, Manisa İttifakı'yız, Salihli İttifakı'yız. Biz kimseyi dışarıda bırakmayan, biz yoksulu, esnafı, çiftçiyi, işçiyi, yaşlısını, gencini, kimseyi dışarıda bırakmayan Türkiye İttifakı'yız ve artık bu ülkede sadece belli çevrelerin çıkarlarını koruyanlara karşı halkın çıkarlarını korumak için, kentin çıkarlarını korumak için, kent suçlarına engel olmak için oylarınıza talibiz. otuz bir Mart'a kadar durmadan, duraksamadan çalışıp hep beraber bu seçimi kazanacağız. otuz bir Mart günkü zafer için söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Size güveniyoruz, size inanıyoruz. Mazlum Başkanı ve Ferdi Başkanı sizlere, sizi de Allah'a emanet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bereketin kenti, umudun kenti, aydınlık Salihli.
Ülkem güzel mi güzel, en iyiyi hak eder, uğruna her şeye değer.
Daha güzel görü- yarınlarda görüşmek üzere.
Biliyorsun değil mi?
Hoşça kalın.
Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Ferdi Zeyrek,
İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyor.
Salihli Belediye Başkan Adayımız Mazlum Nurlu sizleri saygıyla, sevgiyle, coşkuyla selamlıyor.
Durmak bilmeyenlerle gücümüz Türkiye, işimiz belediye.
Evet, bayrakları görelim. Selfie'mizde bu bayrak, bu coşku sizden bugüne hatıra kalsın.
Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye.
Evet, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, kıymetli belediye başkan adaylarımız, il başkanımız, milletvekillerimiz
Duyuyorsun değil mi? Yapacağız yorulmak yok hiç bizde. İşimiz yetişiriz her yere. Hazırız biz durmak bilmeyenlerle.
ve gençler.
Gücümüz Türkiye,
Çok teşekkür ediyoruz.
biz belediye.
Bu yağmurda, bu meydanda bizlerle birlikte olan tüm hemşerilerimize çok teşekkür ediyoruz. Daha, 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 daha güzel yarınlarda görüşmek üzere.
Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder.